Zirve. Kalaş Dağı tepesine keşişler sürünerek çıkar. Her bir basamak ibadet olur inançlarına. Böyle bir zirveye bir kadının bilgeliğinde, bir erkeğin rehberliğinde veya ayakların sızlayarak çıkmak da mümkün. Bu patikalar yaşamamızdır. Bu yüzden önemlidir nasıl çıktığımız. Geri dönüp baktığınızda gördüğünüz yemyeşil bir çayırsa, alın teri daha ileri gitmek için sonsuz bir haz verir. Geri dönüp baktığınızda karanlık bir uçurum görürseniz, ya bir kadının koynunda ya bir erkeğin kucağında çıkmışsınızdır. Yukarının sarhoşluğu, aşağıdaki uçuruma sınırsız bir korku, nedensiz bir öfke taşır. İnemezsiniz. Eninde sonunda düşersiniz.